Merhaba arkadaşlar, selamlar. Bugünkü videomuzun konusu Polonya'da ehliyet değişimi. Sıkça Facebook'larda sorulan sorular. Bazıları 25 günde çıkarıyormuş. Nasıl çıkarıyormuş biz onu merak ettik. Süreci biz de yaşadık burada. 10 ayda ehliyetimizi aldık. Öyle 25 günde çıkaranlar çıkarmaya devam etsin. İnananlar da inanmaya devam etsin. Sahte ehliyetler ellerinde patlasın. Ben gerçek ehliyet değişimi burada nasıl oluyor size o süreci anlatmaya çalışacağım. İlk önce 6 ayı burada doldurmak zorundasın. 180 günü. 180 günü burada doldurduğun takdirde bağlı bulunduğunuz şehrin belediyesine gidiyorsunuz. Urzat'a ehliyet başvurusunda bulunuyorsunuz. Tabi giderken hani yanınızda olması gereken zorunlu belgeler var. Bunlardan bir tanesi PESEL, aslı ve fotokopisi, adres kaydı en önemlisi. Adres kaydı, Meldunek diyoruz. Bunun aslı fotokopisi, biyometrik fotoğraf, ondan sonra pasaportunuzun, vizenizin resimleri, fotokopileri aslıyla beraber. Kartı olanlar kartının aslı ve fotokopisi, kod 95 almış olanlar sistemden görünüyor. Aslı ve fotokopisi. Anladınız mı arkadaşlar? Bunların hepsini tamamlıyorsunuz. Urzat'a gidiyorsunuz. Orada bir form dolduruyorsunuz. Form Lehçe ama sıkıntı yok. Google'dan Lens'e girip Lens'te fotoğrafını çekip formu Türkçe'ye çevirip çok rahat bir şekilde doldurabilirsiniz. Bunların hepsini yaptıktan sonra evraklarınızı teslim ediyorsunuz. Tabii teslim ettikten sonra hemen yapacağınız iş konsolostan randevu almak. Varşova'da Türk konsolostan randevu almak. Çünkü sizin Urzat bu evrakları aldıktan sonra konsolosa yazı gönderiyor. Sizin ehliyet başvurusuna bunuza dair yazı gönderiyor. Ehliyetin hani geçerliliğini soruyor. Ehliyet sahte mi, gerçek mi, Türkiye'de sınavlamamış. Hani konsolosun onayını bekliyor. Bu konsolos bu ehliyetinizi onaylamadığı sürece hani Urzat o ehliyeti kesinlikle basmıyor. Onay yazısı gelmediği sürece. Konsolostan onay almak için de mecburen konsolostan randevu alıyorsunuz. Polonya'nın neresinde olursanız olun arkadaşlar. Bak geçen sene çıkaranlar için söylemiyorum. Son 6 aydan beri böyle. 6-7 aydan beri. Hani ehliyete başvurup da konsolosa gidip de benim şimdi birazdan söyleyeceğim evrakları vermeyen arkadaşlar kesinlikle ehliyetleri Urzat'ta basılmıyor. İlk önce Varşova'dan konsolostan randevu alacaksınız. Urzat'ta evrakları verdikten sonra gidip Varşova'ya istenilen belgeleri teslim edeceksiniz. Bu istenilen belgeler arasında en önemli şeyi söylüyorum size. Çünkü Meldunekiniz zaten var. Urzat'a başvururken zaten vermişsiniz Meldunek'inizin aslını gösterip fotokopisini. Meldunek yine yanınızda olacak. PESEL yanınızda olacak. Oturum kartı varsa yanınızda olacak. Bunların hepsinin fotokopisi de olacak. En önemli şey ZUS'tan alınmış 6 aylık sigorta kağıdı. Bak ben bunu sadece çalışanlar için anlatıyorum, haberiniz olsun. Kanal tırcılık olduğu için çalışanlar için anlatıyorum. Öğrenciler için anlatmıyorum. Onların prosedürleri nasıl bilmiyorum. Normal burada sivil yaşayan insanlar için anlatmıyorum. Sadece çalışanlar için. En az 6 aylık sigorta kaydı istiyor. ZUS'tan alınmış. Burada resim dairesi ZUS'tan 6 aylık alınmış, en az 6 aylık ıslak kaşeli mühürlü sigorta kaydı. Hani 6 ayı doldurmayanlar kesinlikle ehliyetleri onaylanmıyor sigortada. Bu evrakları teslim ettikten sonra yaklaşık bir hafta ya da bir ay yoğunluğa göre ehliyetleriniz onaylanıyor. Tekrar konsolosluktan yazı gidiyor zaten bağlı olduğunuz şeylere. Ehliyetinizin onaylanmış şekliyle. Ondan sonra oradakiler bütün evrakları topluyorlar. Varşova'ya gönderiyorlar. Çünkü plastik kartlar Varşova'da basılıyor. Ehliyetler Varşova'da basılıyor. Ehliyetiniz basıldıktan sonra 10 gün içinde size SMS geliyor telefonunuza, Polonya numaranıza. Kartınız, ehliyet kartınız çıkmıştır. Gelip alabilirsiniz diye. O zaman gidiyorsunuz arkadaşlar. Türk ehliyetini verip Polonya ehliyetini alıyorsunuz. Süreç bu. Yasal süreç bu. Öyle 20 günde, 30 günde ehliyet çıkmıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hani zaten kurallardan en önemlisi ne? 6 ay. 6 ay zaten dolmadan başvuramazsın. 6 ay sonra başvursan da, çalışanlar için söylüyorum. 6 ay sonra başvursan da Urzat'a başvuru yaparsın. Konsolosa gitmen için de en az 6 aylık sigorta evrağı götürmek zorundasın. Ha, 6 ay tamamlamışsan direkt akabinde konsolostan randevu alıp götürebilirsin. Eğer 6 ay sigortayı tamamlamadıysan 6 ay sigortayı tamamladıktan sonra ZUS'tan evrak aldıktan sonra götürebilirsin. Götürebilirsin. Bunu mecbur yapıyorsunuz arkadaşlar. Postayla, maille falan olmuyor. Direkt herkesin Polonya, Varşova konsolosluğuna gitmesi lazım. Aynı şeyleri biz de yaşadık. Benim şimdi iki tane arkadaşım bu ayın 25'inde randevuları var. Onlar da gidecek Varşova'ya. Gerekli evrakları teslim edecek. Teslim ettikten sonra, Varşova onayladıktan sonra, yazıyı gönderdikten sonra benim arkadaşlarım da aynı benim gibi, ben nasıl ehliyeti aldıysam aynı bu şekilde alacak ehliyeti. Ha, ben size her şeyi anlattım. İte köpeğe para kaptırmayın. Hiç böyle çok paralar verip kaptırmayın. Öyle 20 günde 25 günde ehliyet çıkmıyor. Yasal süreç budur. Ha, ben üzerime düşeni yaptım. Siz de gözünüz açık olsun arkadaşlar. Ayağınıza tekerinize taş değmesin. Kazası belası hayırlı işleriniz olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Eyvallah.